Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gonca. Evet, bugün sizlerle ne yapacağız? Hep birlikte iftar yemeğimi hazırlayacağız. Sizce iftarda ne yapacağım ben? Hemen söylüyorum menümü. Bezelye yani garnitürlü pirinç pilavı yapacağım. Ayrıyeten fırında türlü gibi yani patates, dana kuşbaşı, patlıcan, soğan, biber, domates tarzında bir yemek fırına atacağım. Ayrıyeten bir tane mercimek çorbası yapacağım ve bunu yaparken sizler de bana eşlik edin. Belki iftar için aklınızda bir fikir olabilir. Gerçekten yemek çok basit, çok kolay. Benimle olun istedim. İftara bana davetlisiniz. Şimdi öncelikle biberlerimi doğrayacağım. Biberlerimi doğrayacağım. Sonra bütün her şeyi bu leğende biriktireceğim. Sonra Arda'yı almaya gidip geleceğim. Sonra fırına atacağım yemeğimi. Zaten Arda'yı hemen alıp geliyorum. Öncelikle biberlerimizi doğrayacağım. Arkadan tavuk sesini duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Benim tavuklarım hep öter. Şimdi hemen bunları doğrayayım. Dur önce şu çöplerini alalım. Çöplerimizi alalım. Yani çöp dediğimde bu çekirdekleri var ya biberlerin, onları temizliyorum. Bol biberli. Biber gerçekten yemeğe çok güzel bir tat veriyor. Harika olacak. Daha önce yapmıştım fakat etli yapmadım. Köfteli yapmıştım. Öyle de çok güzel olmuştu. Eminim ki böyle de çok güzel olacak. Şimdi hemen bunları doğrayalım şu şekilde.
Soğanımı doğrayacağım. Kaç tane? Biberli ve soğanlı yemek gerçekten çok güzel oluyor. Size de bu Ramazan gününde güzel bir fikir olmuş olacak size de. Soğanlar da pek güzel değil sanki ya. Niye böyle? Ay gözlerim yandı. Acı. Acı, acı, acı. Acı, acı. Neden böyle acısın sen? Neden? Gözlerim yandı. Soğanımızı da doğradık. Domateslerimi bir güzel doğruyorum. 2 adet domates doğruyorum. Bu arada bir yandan da pilavı garnitürlü yapacağım. Garnitür malzemelerimi iyice güzel pişiriyorum. Böyle yemeklerde çiğ bir şey sevmem çünkü. O da bir yandan pişiyor.
Domateslerimizi doğrayalım. Domateslerimizi de doğradık. Şimdi sarımsaklarımı temizleyeceğim. Sonra bunları da ekleyeceğim. Sarımsak da yemeğe güzel tat veriyor. Overlockçu geldi. Doğruyorum. Ay. Kaç? 2, 4, 6, 8 diş sarımsak ekliyorum ben. Çünkü ben yemekte sarımsağı severim. Çok güzel, harika bir tat veriyor. O yüzden yemekte seviyorum gerçekten. Bayılıyor. Garnitürler de orada pişiyor. Ona da bir bakmam lazım. Pişti mi acaba? Çok da şey olmasın. Sarımsağımızı da doğradım. Şimdi hemen çorbamı da iç malzemelerini hazırlayayım hemen. O kaynayana kadar diğer yemeği de fırına atarım zaten. Atmış olurum yani. Hemen soğan yıkayalım. Ben mercimeği hepsini, bütün malzemelerimi doğrayıp ondan sonra robottan geçiriyorum. Güzel oluyor. Ama havucum falan yok. Ben havuç mavuç her şeyi katıyorum da bu sefer katmadım.
Sıkıntı ya. Mutfak bayağı karıştı. Biraz da acele ediyorum. Bir tane soğan yeter. Bir tane patates. Şöyle küçüklerinden. Patates de güzele benziyor. Hemen bunu da yıkayalım. Bunu da şöyle 4 parça, 4-5 parçaya bölelim. Sarımsak ekleyelim. Kaç tane sarımsak koysam? Bunlar ufak, 4-5 tane koyalım yine ya. Şöyle zaten dediğim gibi robottan geçireceğim için nasıl doğrandığının hiçbir önemi yok. Hiçbir önemi. Bunları da ekledik. Şunu da doğrayayım. Şunu da doğrayayım. Sarımsak iyidir. Tamam, bunu da doğradık. Ben neyi unuttum biliyor musunuz? Önce fırına atmadan eti haşlamayı unuttum. Arkadaşım söyledi, yoksa unutmuştum. Mercimeğimi de boşaltayım içine. Mercimek de yeter. Başka ne koymam gerekiyordu? Durun, unutmayayım. Bulyon. Başka salça. Evet, bulyon atıyorum bir tane. Bu arada çamaşır makinem çalışıyor. Umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. Umarım. Şu da saçıma çok mu gelmiş kız şöyle. Bir de salçamızı ekleyelim.
Salça, tuz, tuz. Bu arada ben bütün yemeklerde şeyi çok seviyorum. Kimyon. Bayılırım. Pul biber, nane kekik karışımı koydum. Biraz pul biber, karabiber atmayalım. Kimyon. Biraz kimyon. Oh, mis mis mis. Yağımızı koyalım. Yağımızı da koyduk. Yağ şurada kalsın. Şuradan hemen bir suyumu da ayarlayayım. Her an dökebiliriz çünkü. Evet. Şimdi ben bunu hemen kavuracağım. Sonra su ilave edeceğim. Sonra bunu pişmeye bırakacağım. Çorbam pişti. Şimdi onu robottan geçireceğim. Sonra bir daha ocağa alacağım.